Jeotermal enerji, yenilenebilir, sürdürülebilir, temiz ve çevre dostu bir enerji kaynağıdır. Sıcak su, ısıtma ve elektrik üretimi için kullanılan jeotermal kaynaklar, sürekli artan enerji talebinin karşılanması için kullanılan bir alternatiftir. Hidroelektrik, güneş, rüzgar ve fosil enerji üretiminin aksine tesis alan ihtiyacının asgari düzeylerde kalması jeotermal enerjiyi cazip hale getirmektedir. Jeotermal enerji santralleri, kurulma aşamasından işletmeye alınıp enerji üretimine başlatılırken yüksek verim ve kapasite hedeflenir. Ancak kullanımda olan yüksek sıcaklıktaki su ve buhar sisteme zarar verebilir. Zararı önlemek için uygun kimyasal ürünler ve teknik servis desteği gerekmektedir. Aksi halde enerji üretim kapasitelerinde yüzde altmışlara varan kayıplar yaşanabilir. GREEN Chemicals, jeotermal enerji santrallerinde farklı rezervuar sıcaklığına göre kullanılan geniş bir ürün paletine sahiptir. Jeotermal kuyularının açılması sırasında kullanılan sondaj kimyasalları ve çimento katkılarından akışkanın reenjeksiyon hatlarıyla yerin altına gönderilmesine kadar tüm aşamalarda oluşabilecek depozit ve korozyon risklerini önleyen kimyasal ürünlerle offline ve online kullanılabilen kimyasal temizlik ürünlerini üreten, uygulayan ve geliştiren bir firmadır. Türkiye'de jeotermal kimyasal ürünleri konusunda kendi Ar-Ge merkezine sahip tek firma olan GREEN Chemicals, jeotermal enerji santralleri konusundaki tecrübesiyle sistemlerin üç yüz altmış beş gün sorunsuz bir şekilde çalıştırılmasına katkıda bulunur. Jeotermal enerji santrallerinin ekonomik ömürleri boyunca yüzde yüz kapasiteyle çalıştırılması için daima alternatif çözümler sunabilmektedir. GREEN Chemicals firmasının etkin ürün paleti, yerinde yedi yirmi dört teknik servis hizmeti sayesinde enerji üreticilerinin kimyasal ürün stok maliyetleri minimum seviyelere indirilmektedir. GREEN Chemicals ile çalışılması halinde sürekli olarak işletmelerde mühendis istihdamı da yapılabilmektedir. GREEN Chemicals ürünleri ve yedi yirmi dört hizmetleri sayesinde jeotermal enerji santrallerinin sürdürülebilir şekilde ve tasarım değerinde elektrik üretmesi sağlanabilmektedir. Well-Treat ürün serisi, jeotermal kuyularının açılması, çimentolanması ve kuyuların kullanım sonrasında geliştirilmesi için hazırlanmıştır. Well-Treat bin serisi, kuyuların açılması sırasında ekipmanların korunması, verimliliğin arttırılması ve operasyonun sağlıklı bir şekilde ilerletilmesi için sondaj çamuruna ilave edilmekte olan viskozite arttırıcı, biyosit, yağlayıcı ve korozyon önleyici gibi kimyasal ürünleri içermektedir.
Sondaj aşaması tamamlanan kuyularda çok önemli olan çimentolama işlemi sırasında kullanılan Well-Treat iki bin ürün serisinde çimento donmasını geciktirici veya hızlandırıcı, viskozite ayarlayıcı, sement spacer gibi kimyasal ürün katkıları yer almaktadır. Jeotermal enerji santrallerinde kuyuların ve sistemlerin tıkanmaması için kabuklaşma önleyici kimyasal ürünler kullanılması gerekmektedir. Bu ürünler özel dozaj borularıyla kuyu içinde belirli bir derinliğe inilerek ya da işletme içinde gereken noktalarda uygulanabilmektedir. GEO-Treat ürün serisi, her işletmenin tasarımına göre akışkanın içeriği ve sıcaklığına bağlı olarak geliştirilmiş kabuklaşmayı önleyici kimyasal ürün serileridir. Bu ürünler kireç, silikat, sülfat, fosfat ve antimon gibi kabuklaşmaların oluşumunu tamamen önlerken, sistemde bulunan metallerin aşınmamasını da sağlamaktadırlar. Kullanılan ürünlerin performans sonuçları, sistemin uygun noktalarına takılan kuponların periyodik olarak görsel ve ağırlık değişiminin takibiyle yapılmaktadır. Kupon yüzeyinde oluşabilecek birikintilerin içeriği, Green Chemicals firmasının kendi Ar-Ge merkezinde çeşitli tekniklerle analiz edilerek ürün dozajları ve gerekiyorsa ürünlerin içerikleri güncellenebilmektedir. Isı transferinin gerçekleştiği bu proses, sistemin önemli bir aşamasıdır. GEO-Treat ürün serisi, sertlik, silikat, sülfat, askıda katı madde değeri yüksek olan sularda, düşük dozajlarda dahi yüksek performans gösteren ve kabuklaşmayı önleyici çeşitli aktif maddeler içermektedir. Kabuklaşma oluşumunun önlemi alınmadığı takdirde birikintiler ısı transferini engellediği gibi akışkan geçişini ciddi oranda düşürerek enerji üretim kapasitesini negatif yönde etkileyebilmektedir. Oluşan birikintilerin sisteme zarar vermeden temizlenebilmesi için geliştirilen yüksek verimli kimyasal ürünler GEO-Treat altı bin serisi içinde yer almaktadır. Bu ürünler sistem duruşta olduğunda offline olarak kullanılabildiği gibi koşullar uygun olduğunda sistem enerji üretimine devam ederken online olarak da kullanılabilmektedir. Temizlik işlemleri sırasında farklı bazlı ürünlerin yanında sistemde oluşabilecek aşınmaları önleyen Well-Treat üç bin serisi koruyucu ürünler de kullanılabilmektedir. Well-Treat üç bin ürün serisi, jeotermal kuyularının geliştirilmesi için kullanılmaktadır. Kuyularda yapılan asitleme işlemleri sırasında iki yüz elli derece sıcaklığa kadar koruma özelliğine sahiptirler. Bu seride yer alan ürünler, asitleme işlemi sırasında kullanılan metal alaşımların türüne, kullanılan asitlerin ve diğer kimyasalların içeriğine göre tasarlanarak yüksek verim elde edilmektedir. Well-Treat üç bin serisi ile birlikte GEO-Treat altı bin ürün serisi içerisinde yer alan ürünler, aynı zamanda üretim ve reenjeksiyon kuyularında yapılan asitleme işlemi sırasında da kullanılmaktadır.
GREEN Chemicals firması, ürettiği kimyasal ürünlerle jeotermal enerji santrallerinin yüksek kapasiteyle çalışmasını sağlarken, dünyanın daha yaşanılır bir çevreye sahip olması sorumluluğunu ve amacını da taşımaktadır. GREEN Chemicals firması, yedi yirmi dört servis odaklı iş modeli ve katma değeri artıran yaklaşımıyla sadece ürün tedariği yapan bir firma değil, direkt Ar-Ge'ye bağlı teknik mühendislik servisi ve sistem danışmanlığını da içeren üç yüz altmış derecelik bir hizmetler bütünü olduğunun da bilincindedir. Müşterileri, partnerleri, çalışanları ve çevre için artı değer yaratmaktadır. GREEN Chemicals firması, uzmanlığını yedi yirmi dört sizin için kullanan çözüm ortağınızdır.